Başkanım merhabalar.
Bakanım hoş geldiniz.
Nasılsın başkanım?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bakanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Merhabalar arkadaşlar.
Değerli konuklarımız merhaba. Sayın Bakanımız, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkan Yardımcılarımız, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi temsilcilerimiz, Yönetim Kurulumuzun saygıdeğer üyeleri, değerli üyelerimiz, basın mensubunun kıymetli üyeleri ve saygıdeğer konuklarımız. Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği'mizin yeni genel merkezinin açılış davetine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Her şeyin hızla ve sürekli geliştiği ve uzmanlar tarafından VUCA çağı olarak isimlendirilen bu dönemde finansal teknolojiler ile çözümlerinin de aynı hızda ve sürekli geliştiğini deneyimliyoruz. Geleneksel yöntemler yerini yenilikçi, dinamik, hızlı, kolay ve kullanıcı dostu yöntemlere bırakıyor ve artık teknoloji odaklı dijital ödeme çözümleri daha çok tercih edilerek talep görüyor. Global bağlamda yaşanan bu dönüşümün ülkemizde her gün artan bir ivmeyle gerçekleştiğini görüyoruz. Şüphesiz ki dijitalleşme ve teknoloji geliştirme odaklı bu dönüşüm sürecinde TÖDEB üyesi ödeme ve elektronik para kuruluşlarımız öncü rol oynuyor. Bu öncü ve büyüyen sektörün temsilcisi olan TÖDEB adına açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ufuk Bilgetekin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli BDDK Başkan Yardımcımız, değerli dostum, sevgili meslektaşlarım, bayanlar, beyler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Açılışımıza hoş geldiniz diyorum. TÖDEB bundan tam 2 yıl önce 2020 yılında kuruldu. Ödeme ve elektronik para kuruluşları arasında iletişimi ve işbirliğini artırıp sektörün gelişmesine katkı sağlamak, finansal ekosistem içerisinde teknolojik ve süreçle ilgili gelişmeleri takip ederek bilgi paylaşmak, finansal kapsayıcılık ve okur yazarlığı artırmak amacıyla kuruldu. TÖDEB olarak kurulduğumuz günden bugüne ödeme ve elektronik para kuruluşlarının sektörde lider konuma gelebilmesi için çalışmalarımızı son derece titizlikle yürütüyoruz. Özellikle 2022 yılı birliğimiz için çok önemli bir yıl oldu. Bu yıl mevzuat değişikliklerinin yoğun olduğu, dolayısıyla sektörümüzün yeni mevzuatlara uyumunun önem arz ettiği bir dönem oldu. Dolayısıyla birlik olarak kamu otoriteleriyle açık iletişim ve etkin koordinasyon kurulmasının odağımızda tuttuk. Sektörümüzün ihtiyaç ve sorunlarının dile getirilmesi, görüş ve önerilerinin gündeme alınması yönündeki faaliyetlerimize oldukça ağırlık verdik. Bu noktada desteklerini esirgemeyen tüm kamu kurumlarımıza şükranlarımızı sunarız. Aynı zamanda gereksinimlerin doğru analiz edilerek sektörel görüşlerin oluşturulması noktasında birliğimiz bünyesinde kurulan komite ve çalışma gruplarında görev alan tüm üye temsilcilerimizin de ayrıca şükranlarımı sunarım. Birliğimizin tüm bu süreçleri üyelerin önemli katkılarıyla birlikte aşıldı. Bundan sonraki süreçte de yeni mevzuatlar kapsamında doğabilecek gereksinimlerin karşılanmasına ve uygulamada karşılaşabilecek aksaklıkların giderilmesine yönelik çözüm önerilerinin görüşülmesi noktasında üyelerimizle birlikte çalışmalarımıza devam ediyor olacağız. Aynı zamanda birliğimiz görevleri arasında yer alan sektörümüzün tanıtılmasına ve finansal okuryazarlığın artırılmasına yönelik girişimlerimizi hep ön plandaydı. Bu noktada öncelikle eğitim faaliyetlerimize önem verdiğimiz bir yılı geride bıraktık. Bu konuda gerçekleştirdiğimiz işbirliklerimizin yanı sıra ödeme hizmeti ve elektronik para alanında mesleki gelişimi sağlamak amacıyla TÖDEB Akademi'yi kurduk. Sektörün mevzuat ve mevzuata dayalı çeşitli uygulamalar hakkındaki öncelikli ihtiyaçlarına odaklanarak belirlediğimiz eğitim programlarını üyelerimize özel olarak başlattık. Gerçekleştirdiğimiz ilk eğitimlerden son derece güzel geri dönüşler aldığımızı burada belirtmek isterim. Ödeme ve elektronik para mevzuatı, güvenlik, bilgi sistemleri, uyum, muhasebe ve benzeri alanlarda üyelerimiz yetkililerinin ve akademisyenlerin de eğitim vereceği TÖDEB Akademi bünyesindeki eğitim programlarını 2023 yılında çok sıkça hep birlikte görüp ve takip ediyor olacağız. Bununla birlikte ödeme ve elektronik para kuruluşları hakkında kamuoyunu aydınlatmanın ve sektörümüz büyüklüğü paylaşımının her bir paydaşımıza gerek yatırım gerekse itibar açısından değer katacağına inanıyoruz. Bu doğrultuda birliğimizin genel ve istatistiki bilgilerini toplama ve bu düzeni ve düzenli olarak kamuoyuna açıklama yetkisiyle birlikte TÖDEB Veri Transfer Sistemini kurduk. Ve bu uygulamayı son günlerde canlıya aldık ve en kısa süre içerisinde de kamuoyuyla bütün verileri paylaşıyor olacağız. Bu zamana kadar da sektörümüzün büyüklüğünü sayısal verilerle açıklayan herhangi bir bilgi olmadığından TÖDEB transfer sisteminin bir ilk olduğunun altını çizmek isterim. Bu yönüyle bir dönüm noktası olacaktır diye düşünüyoruz.
Değerli büyüklerim, kıymetli misafirlerimiz, TÖDEB olarak sektörümüzün hedef kitlesine yönelik yaptığımız iletişim çalışmalarıyla tabana yayılarak finansal kapsayıcılık ve finansal okuryazarlığı artırma girişimlerimizin yanı sıra uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak da üyelerimizi küresel ölçekte tanıtımının ve bu konuda kamuoyuna aydınlatmanın gerektiğini de planlıyoruz. Bu alanda girişimlerin sektörümüze birçok açıdan katma değer sağlayacağına inanıyoruz. Küresel ölçekte TÖDEB ile benzer statüde olan uluslararası kurum ve kuruluşlarla işbirliği projelerini de hayata geçirmek için planlamalarımızı yaptık ve çalışmalarımıza başlayacağız. Önümüzdeki süreçte eğitim, veri paylaşımı, uluslararası işbirlikleri başta olmak üzere yürüteceğimiz projelerle ülkemizin dünyada fintech alanında söz sahibi konuma gelebilmesi için TÖDEB olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şu anda olduğu gibi ilerleyen süreçte de TÖDEB üyelerinin aldıkları yatırımlar, yaptıkları işbirlikleri adlarından sıkça söz ettireceğini gözlemlemekteyiz. İlerleyen süreçte üyelerimizin gerek ulusal gerekse uluslararası düzeyde lider konuma gelmesi için TÖDEB olarak üzerimize düşenleri yerine getirmeye devam edeceğiz. Konuşmalarım bitti. Yalnız çok kıymetli büyüğümüz Sayın Murat Zaman'a ayrıca ben bir teşekkür etmek istiyorum. Ondan almış olduğumuz ilhamla birden bine, binden 10.000'e, 10.000'den 100.000'e Fintech Çırağı projesiyle alakalı da Sayın Bakanım hazırız. İlk fırsatta size bunun ayrıca sunumunu yapıyor olacağız. Desteklerinizi de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bekliyor olacağız. Ben katkı ve katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sayın Bilge Tekin'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Finansal teknolojinin gelişimi, finansal sistemin yerleşik oyuncularıyla üyelerimiz arasındaki işbirliklerinin arttırılması ve zengin rekabetin desteklenmesi adına Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulumuz tarafından dijital bankacılık, servis bankacılığı ve uzaktan kimlik tespiti başta olmak üzere yapılan çalışmaların önemi yadsınamaz. İlerleyen dönemde bu çalışmaların finansal sistemin çağın ihtiyaçlarını karşılamasına yönelik farklı iş modellerinin gelişiminde oldukça etkili ve belirleyici olduğunu gözlemleyeceğiz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Bankalar Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkan Yardımcımız, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkan Yardımcımız Sayın Muhammed Erişen'i kürsüye davet ediyoruz. Affola.
Estağfurullah.
Sayın Bakanım, Türkiye Ödeme ve Elektronik Kuruluşları Birliği'nin saygıdeğer başkanı, promosyon arkadaşım Genel Sekreteri, çok değerli birlik üyeleri ve çalışanları, saygıdeğer misafirler, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle başkanımız da iştirak etmek istiyordu. Onun selam ve sevgilerini size iletiyorum. Yoğun bir programından dolayı maalesef katılamadı. Hepinize sevgilerini ve selamlarını iletmemi söylemişti. Üzerimde kalmasın, onu da aktarıyorum size. Bankalar malumunuz finans sektörünün en önde gelen aktörleri olsa da banka dışı kuruluşlar olarak adlandırdığımız finansal kuruluşlar ve bugün burada bir araya gelmemize vesile olan, birliğin de omurgasını oluşturan ödeme ve elektronik para kuruluşlarının finansal sistemde üstlendikleri rol ve icra ettikleri faaliyetlerin gerek finans sektörümüz gerekse de dijitalleşen dünya için kurum olarak çok önemli olduğunu ve bunu yakından takip ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Hali hazırda finansal sistemde oyuncu çeşitliliğinin artıyor olmasından da yine kurum olarak memnuniyet duyuyoruz. Bu vesileyle sizlerin de bildiği üzere 27 Haziran 2013 tarihinde yürürlüğe giren 6493 sayılı kanun ile bu kanun kapsamındaki ödeme hizmetlerini sunmak ve elektronik para ihracı faaliyetinde bulunmak isteyen ödeme kuruluşları ile elektronik para kuruluşlarının yetkilendirilmesi, düzenleme ve denetimi kurumumuz uhdesindeydi. Bu yetkiler 22 Kasım 2019 tarihli resmi gazetede yayınlanan 7192 sayılı kanun ile 2020 yılının başı itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamıza devredilmiştir. Merkez Bankamıza devir öncesinde kurumumuz tarafından ilgili alt düzenlemelerin yayınlanmasını mütakiben 2015-19 yılları arasında 43 ödeme şirketine ve 12 elektronik para kuruluşuna faaliyet izni verilmiştir. Akabinde Merkez Bankamız tarafından verilen izinlerle birlikte bildiğim kadarıyla mevcutta 29 ödeme kuruluşu, 45 de elektronik para kuruluşu faaliyette bulunmakta ve birlik ve Merkez Bankamız ile birlikte çok değerli işlere imza atmaktadır. Birbirinden bağımsız gibi görünse de finans sektörü için tüm aktörlerin işbirliğinin çok önemli olduğunu ve aslında tüm aktörlerin birbirleriyle bağlantılı ve birbirlerini destekler nitelikte olması gerektiğini ayrıca vurgulamak isterim. Biz kurum olarak başta bankacılık sektörümüz ve düzenleme alanımızdaki şirketler olmak üzere tüm kuruluşlarla işbirliği ve eşgüdüm içerisinde olduğumuzu ve her konuda sizlere kapılarımızın açık olduğunu ayrıca ifade etmek isterim. Kurumumuz bünyesinde malumunuz doğrudan düzenleme ve denetleme alanımızda bankalarla birlikte 57'si banka olmak üzere faktoring şirketleri, finansal kiralama şirketleri, finansman şirketleri olmak üzere yaklaşık Son zamandaki tasarruf finansman şirketleri ile birlikte yaklaşık 404 kuruluş şu anda düzenleme ve denetimimiz alanında. Diğer taraftan her alanda etkisini gün geçtikçe arttıran dijitalleşme süreci etkisini malumunuz en fazla finans ve ticaret alanında göstermektedir. Bu vesileyle 2021 yıl sonunda yürürlüğe koymuş olduğumuz dijital bankaların faaliyet esasları ile servis modeli bankacılığı yönetmeliği ile bankaların dijital olarak faaliyet gösterebilmesi imkanı doğmuş ve şu ana kadar 4 başvuru sahibine, bunların 3 tanesi katılım, bir tanesi konvansiyonel olmak üzere dijital banka olarak faaliyet göstermeleri için kuruluş izni verilmiştir. Yine aynı yönetmelikle arayüz sağlayıcı olarak bir servis bankasına destek hizmeti verilebilmesi imkanı sağlanmıştır. Böylelikle ödeme hizmeti sağlayıcıların da içinde bulunduğu fintech ekosisteminin geliştirilmesi için çok önemli bir adım atılmıştır. Ayrıca 5464 sayılı banka kartları ve kredi kartları kanunu kapsamında 2022 yılında iki elektronik para kuruluşuna üye işyerleri ile anlaşma yapan kuruluş olarak faaliyet izni verilmiştir. Hali hazırda da 3 adet elektronik para kuruluşumuz üye işyerleriyle anlaşma yapan kuruluş olarak faaliyet izni almak için kurumumuza başvuruda bulunmuş ve değerlendirme süreçleri devam etmektedir. Sözlerime son verirken 6493 sayılı kanun kapsamında kurulan ve Türkiye'de faaliyet gösteren ödeme ve elektronik para kuruluşlarını aynı çatı altında toplayan Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği'nin genel merkezinin ülkemize ve finansal sektörümüze hayırlı olmasını diliyor. Birlik çatısı altında ülkemiz için güzel ve başarılı işlere imza atılması temennileriyle hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan Yardımcımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. 2008 küresel finansal kriz, Covid-19 salgını ve süregelen savaşın etkisiyle yaşanan enerji darboğazı nedeniyle 21. yüzyılın olağan dışı seyri yapısal dönüşümleri de beraberinde getirdi. Bu süreçte değişen ihtiyaçlar, öncelikler ve hedefler doğrultusunda her zamankinden farklı politikalar ve yöntemler geliştirilmesi önem kazandı. Bakanlığımız tarafından tüm bu dönüşümler dikkate alınarak uygulanan Türkiye ekonomi modeli istikrarlı ekonomik gelişimi sağlarken aynı zamanda Ar-Ge yatırımlarıyla beslenen teknolojik inovasyonun ve kalifiye iş gücünü artıracak eğitim faaliyetlerinin desteklenmesi odağında ulusal fintech ekosisteminin gelişimini de hızlandırmaktadır. Ve konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Sayın Bakanımızın kürsüye teşriflerini arz ederiz.
Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, öncelikle yeni yerinizin, yeni binanızın hepinize hayırlı olmasını diliyorum. Ben mekan tılsımına çok inanırım. Buranın da size başarılar, mutluluklar getireceğine, burada toplantınızda da çok güzel anılarınızın olacağına inanıyorum. İnşallah böyle gerçekleşir. Çok fazla vaktinizi almayacağım. İlk önce fintech tarafına geçmeden önce, madem bir araya geldik bu kadar finansçı, finans ve teknolojici diyelim. Çok kısa birkaç şey de hatırlatmak istiyorum. Dün bir Eurobond ihracı yaptık. Aslında Ekim ayında çıkarmış olduğumuz, daha Kasım ayında çıkarmış olduğumuz bir Eurobond'u reopen ettik. İlk defa sanırım hazinede kullanıldı bu teknik. En azından benim zamanımda. Çok yoğun bir yatırımcı ilgisini gerçekten mazhar kaldık ki biz birkaç saat içerisinde karar verdik çıkmaya. Bunun önemi ne? İlk defa ben real money gördüm. Yani uzun dönemli alım yapan yatırımcıları ilk defa bir ihalede bu kadar sık geldiklerini gördüm. Bir de 2-3 yıldır gerçekten bizim önemli yatırımcılarımız olup yeterince ticket göndermeyen, yatırım yapmayan yatırımcıların tekrar döndüğünü, bu ihaleyle tekrar yatırım yaptıklarını gördük. Ki 8 saatlik bir neredeyse book açıktı. Bir anda karar verdik. Bir anda derken bankerlere bir anda söyledik, karşı taraftaki ortaklarımıza. Çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. İnşallah aynı ilgi devam eder ve bundan da siz fintech yatırımcıları bundan istifade etmiş olursunuz. Zor bir yıl geçirdik. Yani az önce arkadaşım bahsedince gerçekten benim kendi çalışma hayatım içerisinde, kariyerim içerisindeki en zor dönem. Bol miktarda da challenge vardı. Dünkü ihaleyle 11 milyar dolar hedefi tamamlayan tek ülkeyiz. Yani neredeyse emerging marketlar arasında. Geçen sene emerging marketların toplamı 180 milyar dolar civarında bir ihraç vardı. 190 milyar dolar. Bu sene sayı sanırım 100'e ulaşmadı henüz. 90 küsür milyar dolarlarda. Ve Türkiye en fazla ihraç yapan, neredeyse en fazla ihraç yapan ve en fazla ihraç miktarı oluşturan ülke oldu. Bunu söylememin sebebi de hatırlarsanız bu senenin başında çoğu işte selebriti, ekonomist vesaire işte borçlanamaz, uluslararası piyasalara işte yeterince imkan bulamaz, fonlanamaz deniliyordu. Çok şükür hedefimizi yılın son ayında da olsa gerçekleştirmiş olduk. Zor bir yıl geçiriyoruz arkadaşlar. Yani bizim yaklaşık olarak bir 100 milyar doları aşan bir enerji faturamız var. 100 milyar dolar demek başka ülkelerin dış ticaret hacmi demek. İthalatı, ihracatı demek.
100 milyar dolar civarında bir enerji faturası ödedik şu ana kadar, yani 85'in üzerinde ama yılın kapanışı böyle. O da yılın başında böyle bir enerji faturası ödenemez. Doğalgaz fiyatları 3600 dolara gitti. Nasıl olacak, nasıl ödenecek? Onu da ödedik. Cari açık tarafında biliyorsunuz bu sene cari açık beklemiyorduk ama doğalgaz fiyatları, petrol fiyatları ikisi birden yukarı gidince sonra savaş etkisi, emtia etkisi ki cari fazla bekleniliyordu piyasada da küçük de olsa. İşte önce 15 milyar, sonra 25 milyar. Bir de yanlış bir terim kullanılıyor. Cari açık nasıl finanse edilecek? Aslında cari açık finanse edilen bir kavramdır. Yani zaten finanse edilmiştir. Hani onu da finanse ettik. İnşallah işte yılı bitirirken bu başarılar hepimizin başarıları. Bu neyi gösteriyor? Türkiye'deki finansal sistem gerçekten güçlü bir finansal sistem var. Ben gururla anlatıyorum. Yani bizim bankalarımıza gidin bakın. Dün işte İstanbul'daydım. Yabancılar vardı. Türkiye'de örneğin banka bakıyorlar. Bizim diyor Batı sistemine, Avrupa sistemine bölgede ciddi rakip olacak tek ülke Türkiye. Başka bir yerde aynı şeyi bulamıyorsunuz. Ben finansal kesimin önümüzdeki dönemde tümüyle olabildiğince çok daha yukarı doğru gideceğine inancım gerçekten çok güçlü. Önemli kritik zamanları da inşallah atlattık. Yani ben kendi yaptığım işimden biliyorum. İşte biliyorsunuz bankaların sendikasyonları vardı, Eurobondları vardı, Mayıs ayında vardı, sonbaharda vardı. Yapılır mı, yapılmaz mı, yapılsa ne olur, yapılmasa ne olur? Çok şükür o soruları da geride bıraktık. İhtiyacı olan banka sendikasyonunu yaptı, Eurobondunu yeniledi, ihtiyacı olmayan biraz daha geride kaldı. Şimdi asıl konuya gelelim. Yani ben biraz kağıda da çok bağlı olmak istemiyorum. Şöyle ki, az önce bizim Visa Avrupa Başkanı'yla toplantımız vardı. Orada da başka bir konu konuşurken ama bir ara verdik. İşte fintechleri konuştuk. Daha doğrusu SME'leri konuştuk. SME konuşulduğu yerde mutlaka fintech de konuşulmalı. Ben buna inanıyorum. Çünkü fintech'in özellikle oluşturduğu çözümler SME'lerin kabiliyet hızını, iş yapma imkanını vesaire ciddi miktarda eskale ediyor. Ve Türkiye bir SME ülkesi. SME geliştikçe fintech'in de gelişeceğine inanıyorum. Gelişmesi gerekli, onu da biliyorum. Biz Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak gerek bakanlığımız gerekse de ilgili ve bağlı kurumlara fintech'lerle ilgili kesinlikle ve kesinlikle görüşümüz şu: geliştirilmesi için elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. Ne ihtiyaçları varsa gidermek zorundayız. Ne gerekiyorsa da temin etmek zorundayız. Aynı şekilde ilgili bağlı kuruluşlarında, regülatörlerinde her toplantımızda bunu mutlaka dikkate almalarını kendilerinden kuvvetle rica ediyoruz.
İnşallah önümüzdeki dönemde işbirliğimiz daha fazla artacaktır. Zaten biz bakanlık olarak da arkadaşlarım biliyor, çeşitli zamanlarda bizim sivil toplum örgütleriyle veya meslek birliği örgütleriyle toplantımız olduğunda mutlaka TÖDEB'in davet edilmesini istiyoruz ki son finansal mimaride vesaire gönderdiğiniz fikirler de bizim için çok yol gösterici oldu. O nedenle de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Dün Bakan Bey Sermaye Piyasası Kongresi'nde biraz açıkladı. Finansal mimari konusunda bazı değişiklikler düşünüyoruz. Bu değişiklikler içerisinde yine fintechleri güçlendirecek, yaşamlarını kolaylaştıracak bir takım işler de yapmak istiyoruz. Çok kıymetli başkanım, bu arada gerçekten çok çok çalışkan bir başkana bu örgüt sahip. Sizi o açıdan da tebrik ediyorum. Bence gücünüze güç katıyor. Yani bizim tarafımızda da çok makbul bir başkanımız var. Hani bir şey olduğunda arkadaşlarımın mutlaka yerine getirmesi konusunda her zaman ricalarım oluyor. Dün SPK Kongresi'nde Sayın Bakanımız Doktor Nurettin Nebati finansal mimari ile ilgili bir teaser verdi. Önümüzdeki günlerde büyük ihtimal finansal mimari ile ilgili bazı açıklamalarda bulunacağız. Burada inşallah fintech tarafına bir slot açmış oluruz ama sektörden önerileri de her zaman açığız. Zaten Başkan Bey aracılığıyla gönderiyorsunuz. Biz koordinasyonumuzu, TÖDEB'le koordinasyonumuzu, iletişimimizi maksimum seviyede tutacağız. TÖDEB'in daha iyi noktada olması için zaten birebir de konuşuyoruz. İşin en güzel tarafı da sektörle Hazine Maliye Bakanlığı'nın görüşleri birbirine birebir inline şekilde ilerliyor. Yani sizden hiç farklı bir görüşümüz yok. Siz ne istiyorsanız biz de onun destekçisiyiz. O yüzden beraber Hazine Maliye Bakanlığı'nın koordinasyonunda ilgili ve bağlı kurumlarla verimli çalışmalar yapacağınızdan hiçbir şüphemiz yok. Bu bölge bakarsanız işte aşağı bakıyorsunuz. Komşularımız Suriye, İran, Irak, Rusya, birçoğunda örneğin ya bankacılık sistemi gelişmemiş ya da bir sanctionların, yaptırımların etkisi var. Burada aslında ödeme kuruluşlarına ciddi miktarda iş çıkabilecek bir yönü var. Genç bir nüfus var. Yani bizim gibi plastik kartlar yerine işte o telefonlarla kendi ödemelerini yapmak isteyen ve fintech'e çok yakın bir genç kuşak var. Onlar da sizin için çok önemli bir müşteri kitlesi oluşturacaktır. Global anlamda özellikle pozisyon almanızı çok istiyoruz. Ne destek gerekliyse yapmaya da hazırız. Eğer hani sizin bizim global bir oyuncu olmamız için sizin bunları yapmanız gerekli dediğinizde ödev listemiz varsa mutlaka ve mutlaka bu ödev listesini istiyoruz. Bunlar çok canı gönülden söylenmiş sözlerdir.
Türkiye'de bir bankacılığın oligopolü var. Şimdi bu son finansal mimarinin bizim içimizdeki adı finansal özgürleşme, finansal liberalleşme, demokratikleşme ama şu anki oligopol yapı, yani bankalar, ben bankalardan sorumlu da bakan yardımcısıyım. Hani kurumlar arasında ayrım yapmayacağım ama bankalar bir süre büyüdükten sonra belki verdikleri hizmetlerin kalitesinde veya fiyatlamasında henüz hitap edemedikleri bir kesim olabilir veya daha hızlı davranamayabilir. O yüzden fintechlerin burada önemi çok çok fazla ortaya çıkıyor. Gelişmeniz için başkanım açık çek, yani görevde olduğum sürece sizler ve siz değerli arkadaşlarım, yapmamız gereken ne varsa, eğer yasa buna izin veriyorsa, mevzuat veriyorsa veya ticaretin kendisi izin veriyorsa biz yapmaya hazırız. Yapamadığımız yasa değişikliği ise de onu da fırsat bulduğumuz zaman mutlaka yerine getiririz. Ben birliğinize başarılar diliyorum. Hepinize buradaki bütün ayrı ayrı şirket temsilcileri nihayetinde hepinize işlerinizde ayrı ayrı başarılar diliyorum. İnşallah çok muvaffak olursunuz. Yani globalde çok oyuncuya ihtiyaç var. Onlardan biri neden siz olmayasınız? Biz bunu görürsek çok çok mutlu olacağız. Burada da tekrar başta belirttiğim gibi çok güzel anılarınız olsun, çok güzel mutluluklarınız olsun, paylaşımlarınız olsun, hayırlı olsun. İyi akşamlar.